Namazın farzları 12'dir. Bu 12 farz şu şekilde özetlenir. Farz Allahü Teala'nın yapılmasını istediği kesin emridir. Bir ibadetin farzları yerine getirilmedikçe o ibadet sahih, doğru olmaz. Namaz kılarken 12 şartı yerine getirmek farzdır. Bu farzların 7'si namazın dışında, beşi de içindedir. Namazın dışındaki farzlarına şartları da denir. 1. Hades'ten taharet. Abdestsiz olanın abdest alması, cünüp olanın da gusletmesidir. 2. Necasetten taharet. Namaz kılanın vücudunu, elbisesini ve namaz kılacağı yeri, kaba ve hafif necasetten yani dinimizde necis, pis sayılan şeylerden temizlemektir. Mesela kan, idrar, alkol gibi maddeler dinimizde necis, pis sayılmaktadır. 3. Setri avret. Avret yerini örtmek demektir. Avret yerini örtmek Allahü Teala'nın emridir. Mükellef olan yani Akıl ve bari olan insanın namaz kılarken açması veya her zaman başkasına göstermesi ve başkasının da bakması haram olan yerlerine avret mahalli denir. Erkeğin avret yeri göbeğinden dizi altına kadardır. Kadınlarınsa yüz ve ellerinden başka her yeri avrettir. 4. İstikbali kıble. Namaz kılarken kıbleye dönmektir. Müslümanların kıblesi, Mekke-i Mükerreme şehrinde bulunan Kabe'nin arsasıdır. O istikamete dönerek namaz kılınır. Yani yerden arşa kadar o boşluk kıbledir. 5. Vakit Namazı vaktinde kılmaktır. Yani namazın vaktinin girdiğini bilmek ve kıldığı namazın vaktini kalbinden geçirmektir. 6. Niyet. Namaza dururken kalp ile niyet etmektir. Yalnız ağızla söylemeye niyet denmez. Namaza niyet etmek demek ismini, vaktini, kıbleyi, cemaatle kılınıyorsa imama uymayı kalpten geçirmek demektir. Niyet başlama tekbiri söylenirken yapılır. Tekbirden sonra edilen niyet geçerli değildir ve namaza başlanılmış olmaz ve o namaz kabul olmaz. 7. Tahrime tekbiri namaza dururken Allahu Ekber demektir. Bu başlama tekbirine iftidah tekbiri de denir. Başka kelime söylemekle tekbir alınmış olmaz. Namazın içindeki farzlara rükünleri de denir namaza durunca yerine getirilecek beş farz vardır. Namazın içindeki farzlar şunlardır. 8. Kıyam Namaza başlarken ve kılarken ayakta durmak demektir. Ayakta duramayan hasta oturarak kılar. Oturarak kılamayan yatarak ima ile kılar. Sandalyede oturarak namaz kılmak caiz değildir. 9. Kıraet Ağızla okumak manasına gelir. Namazda Kur'an-ı Kerim'den sure veya ayet okumaktır. Okuduğunu kendisinin işitmesi lazımdır. 10- Rükû Kıraatten sonra elleri dize koyup eğilmektir. Rükûda en az üç kere Sübhane Rabbiyel Azim denir. Doğrulurken Allahu limen hamide denir doğrulunca da Rabbena lekel hamd denir. 11. Secde Rükûdan sonra yere kapanmak demektir. Secde, arka arkaya iki kere elleri, alnı ve burnu yere koyup kapanmaktır. Her bir secde de en az üç kere Sübhane Rabbiyel A'la denir. 12. Kade-i Ahire Son rekatte Ettehiyyatü'yü okuyacak kadar oturmaktır buna son oturuş da denir